Herkese merhaba. Şimdi bu sorunun çözümünü yapmaya çalışacağız. A eşittir üç, A artı B eksi iki, B çarpı C yirmi olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi öncelikle B ve C'yi bize verilen denklemlerde yerine yazarak tespit edelim. A üç olduğundan dolayı üç artı B eşittir eksi iki ise buradan B'yi bulmak için üç karşı tarafa artı üç eksi olarak geçer. B eşittir eksi iki eksi üç olur. Aynı işaretli sayılar toplanırken sayılar toplanır. İşaret neyse o olur. Dolayısıyla üç, iki daha beş her ikisi de eksi olduğu için B'nin eksi beş olduğunu görüyoruz. Şimdi burada B çarpı C yirmi. B çarpı C yirmi ise ve B eksi beş ise eksi beş ile neyi çarparsak yirmi olur? Şimdi eksi bir sayıyı bir sayıyla çarptığımızda sonuç pozitif oluyorsa, çünkü yirmi pozitif, o yüzden C'nin de eksi olması gerekiyor. Hangi iki sayının çarpımı yirmi? Yani beş ile neyi çarparsak yirmi olur? dördü, ama C burada eksi olsun ki eksi dört kere eksi beş artı yirmi yazabilelim. Bunu bulduktan sonra A yerine üç yazıyorum. B yerine eksi beş yazıyorum. Ve C yerine de eksi dört yazıyorum. Şimdi iki eksi yan yana gelince artı olacaktır. üç artı beş bölü eksi dört. beş, üç daha sekiz. sekiz eksi dört. E, zıt işaretli sayılar bölünürken sonuç negatif olur. sekizi dörde böldüğümüzde iki, sonuç eksi iki. Doğru cevabımız A şıkkı olmalıdır.